Komiserim, bir profesör sizle görüşmek istiyor.
Profesör mü?
Evet komiserim.
Al içeri bakayım. Profesör siz misiniz?
Benim.
Benimle görüşmek istemişsiniz.
Evet komiserim.
Buyurun sizi dinlerim.
Efendim yıllarca uğraştım, yalan makinesini buldum.
Yalan makinesi mi?
Evet, yalan makinesi yalan söyleyenleri hemen tespit edir. İster misiniz?
<laughs> Ya profesör, ben yalan makinesini bulalı yirmi yıl oluyor.
Yirmi yirmi. Nerede peki?
Evde kendisi karımdır.
Ne?
İyi günler komiser bey.
İyi günler. Buyurun.
Ben bu adamdan şikayetçiyim komiser bey. Memur arkadaş size yolladı.
Öyle mi? Şikayetiniz ne?
Bu adam bana eşek dedi.
Doğru mu söyler? Beyefendiye eşek mi dedin?
Doğru da komiserim. Ama o beni zorladı. İş istemeye gittim. Ya senden adam olmaz, sen bir baltaya sap olamazsan gibi laflar etti. Ben de sinirlendim, eşek dedim.
Bir beyefendiye eşek demek hakaret sayılır. Bir ay hapsi var. Hapise girersen.
Nasıl yani komiserim? Bir beyefendiye eşek dedim diye bir ay hapis mi yatacağız?
Evet.
Peki komiserim, sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi bir eşeğe beyefendi demenin cezası var mıdır?
Yok.
Görüşmek üzere beyefendi.
Ne?
Çocuklar, kuduz tehlikeli bir hastalıktır. Köpekler bizi ısırırsa kuduz bize bulaşır. Ne yapmamız lazım? Hemen anne babamıza haber vermemiz gerekir. Temel, sen söyle bakalım. Bir köpek seni ısırırsa ne yaparsın?
Ağlarım öğretmenim.
Nasıl? Otur, sıfır. Fadime, sen kalk bakayım. Yerde sürünen canlılara sürüngen denir. Sen sürüngenlere bir örnek verebilir misin?
Yeterli kardeşim Cemal öğretmenim.
Nasıl? Otur sen de. İdris, sen kalk bakalım. Bir gün kaç saattir?
yirmi beş saattir öğretmenim.
Nasıl yirmi beş saat oluyor İdris?
Ama siz geçen gün günlerin bir saat uzadığını söylemiştiniz öğretmenim.
Nasıl? Otur.
Uy Dursun Emize, hoş geldin.
Ula bırak şimdi hoş geldini, beş cüttünü ya. Tut çantama yardım et bana ya.
Aldım Dursun Emize.
Çok yoruldum, çok.
Tatil nasıl geçti Dursun Emize?
Ya torunum, bir hafta tatil edeyim, dinleneyim dedim ama ha bu yolculuk beni mahvetti ya. Bir hafta dinlendim, bir günde yoruldum ya. Of.
E sen de uçağa binseydin Dursun Emize.
Torunum, uçağa binemiyorum. Ayaklarımın yere basması lazım.
E peki neyle gittin geldin?
Otobüsten gittim ama dönüşte otobüste yer bulamadım. Mecburen trenle geldim. Bu tren yolculuğu beni mahvetti ya.
Ne oldu ki?
Torunum, trenden yerimi ters koltuktan vermişler. Ben de geri geri gidiyorum sandım. Böyle başım döndü, midem bulandı. Mahvoldum ya.
Ya ne adamsın Dursun Emize ya. Karşında oturan bir adama rica etseydin, değişseydiniz koltukları.
Ula torunum, o da aklıma geldi gelmesine de karşımda kimse oturmaydı ki koltuk boştu.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.